Soyduklarını anlat.
Evet anlat sen.
Beşiktaş'ı nasıl soyduklarını, Ata, Ataşehir'i nasıl soyduklarını anlat.
Ah anlat onu da sen anlat. Onu da sen anlat işte abi.
Onları anlat abi.
Anlat sen anlat abi.
Yok onu deminkini affedileni anlatan sen.
Ha anlat. Anlat.
Eğer sen hayır onu sen yapıyorsun.
Anlat. Senin hırsızın benim hırsızım. Bütün çalanların Allah belasını versin de.
Ateş bak. Bak versi Ate, Ataşehir'i ben derim ama sen diyemezsin.
De abi de. Amin de abi. Amin de Allah belasını versin.
Ha.
Gel konuş abi.
Ya işte onu söylüyorum. Ataşehir.
Ataşehir'i sen diyemezsin.
Beykoz.
Beykoz'u sen diyemezsin.
Beykoz İstanbul Büyükşehir.
Beşiktaş'ı diyemezsin.
Önceki belediye, şimdiki belediye kim çaldıysa, kim bu milletin parasını çaldıysa Allah belasını versin.
Ha. Ben dediğim zaman dersin. Kim çaldıysa. Ha.
Hadi sen de de.
Yok ben demiyorum. Sen de sen demin anlatıyordun diye dedim ben.
Sen de de Allah belasını versin de.
Ben hırsızın herkesin Allah belasını verir.
Heh, bütün çalanların Allah belasını versin.
Onu herhalde herhalde.
Hepimiz hırsızlığa karşıyız değil mi?
Kusura bakma, hırsızlık yapanların belasını hiçbir şey vermiyor.
Abi sen ne güzel dedin değil mi?
Olan, olan haklıların.
Sigara pahalaştı dedin değil mi? Bak ben gidiyorum buradan onu koyuyorum üstüne, sigara alıyorum kendime. Anladın mı? Nereden yetiştireyim ben para abi?
İçme, içme.
Ama içtik, içiyoruz abi.
İçme diyor adam.
İçiyoruz, ne yapalım abi?
İçme diyor kardeşim.
Olmuyor.
İçmeyelim, yemeyelim, gezmeyelim. Ne yapalım? Hayır ne yapalım?
Mantık öyle abi.
Biz insan, insan değil miyiz?
Mesela dışarıda, dışarıda niye çay kahve içmek istersin?
Ya bir
İçme abi. Git evinde iç abi çayını kahveni.
tamam evimde içeyim, evimde ekmek yiyeyim.
Evinde içerken bile o kahveye para veriyorsun. Paran varsa içiyorsun.
Her şey para ya, her şey para olmuş ya.
Paran yoksa o kahveyi hasret kalıyorsun. Çaya bile hasret kalıyorsun.
Hasret.
Yarın aç kalmazsak iyidir. Bu kadar basit.
Gelin hep beraber para edelim, isyan edelim.
Gerçekten. Evet.
Ben geçen gün bakın bir saniye.
Şimdi be be
Semt pazarına gittim baktım ki patlıcan yüz yirmi lira.
İşte.
Yemeyelim mi kardeşim diye bağırdım. Herkes dedi ki yemeyelim mi dedi. E, toplu isyan yapalım demiyorum. Sokağa dökülelim demiyorum. Devletimize, milletimize isyan edelim demiyorum kardeşim.
hakkımızı arayalım diyorsun yani.
Hakkımızı arayalım diyorum.
Hakkımızı arayalım.
Bir de ben bir de ben tek bir şey bir de ben tek bir şey söylüyorum.
Öyle de aram abicim.
Biz bu kadar zor geçinirken, tamam, insan ayrımcılığı yapmıyorum. Recep Tayyip Erdoğan getirmiş burayı, Suriyelileri koymuş. Kimseyi kimseyi kesinlikle rencide etmiyorum.
Bir dakika söyleyeyim.
Evleniyorsun, sıkıntı, boşanıyorsun. Adam kirasını ödüyor. Hastanede öncelikler Suriyeli.
Ya onlar gitti gitti hepsi gitti.
Bir sıra bekliyor. Tamam gitti ama çoğu kaldı.
Peki bir dakika gitti de bir dakika.
Çoğu kaldı.
Hayır bir dakika gitti de ne oldu? Senin cebindeki kimliğe bir dakika senin cebindeki kimliğe bedel ödedin değil mi?
Çoğu da kalıyor. Hı.
Sen ödemedin, deden ödedi.
Onu bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun ya?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Anam baban bedel ödedi, deden bedel ödedi. Eli Suriyelisi ya, eli Suriyelisi Afganlı bedel mi ödedi?
Hepimiz zaten bedel ödüyoruz.
Aldı kimliği, nerede şimdi? Affedersin, gitti.
Onları niçin getiriyorlar? Daha oy alabilmek için.
Bak gitti. Hayır biz şimdi bakın Suriye'de biriket evler yaptık.
Öyle değil mi?
Suriye'de yardım ettik.
Bize neden hiçbir şey bedava değil? Bize niye hiçbir şey bedava değil?
Suriye'de her şeyi yaptık mı?
yirmi dokuz Ekim'de her şey bedava.
Mem
Ne yapıyor? Otobüsleri eksik koyuyor.
Bir dakika, Suriye'de bizim Mehmetçiklerimiz öldü mü?
Ondan sonra bizden fazlasını çıkartıyorlar. Ne anladın o bedavadan?
Suriye'de Mehmetçiklerimiz öldü mü?
Hiç yapma daha iyi.
Evet.
Mehmetçikler Mehmetçik.
Aynen öldü.
E ne aldık Suriye'de?
Allah rahmet eylesin.
Çok özür diliyorum hepinizden.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey alamadım.
Üçün birini aldık.
Sen bir şey almıyorsun. Diğerleri fazlasını alıyor.
Niye aldın üçün birini?
Evet.
Sen sıkıntı yapma.
O da kaldıysa.
Üçün birini niye aldın?
Aldı.
Aldıysak.
Nerede aldın? Şu anda senin şu anda senin askerin nerede?
İşte oradan ne aldık diyor.
Nerede?
Oradan hiç.
Nerede?
Nerede?
Suriye'de. Askerin nerede?
Ne yapıyor?
Irak'ta. Askerin nerede?
Jandarmalık yapıyor.
Somali'de. Askerin nerede?
Kimin jandarmalığını yapıyor?
Nerede?
Kimin jandarmalığı?
Sen, es, ya, sen, eskiden sen, senin ülkene üç yüz, üç yüz dört siyaset değil ya.
Şimdi siyasete girmeyin.
üç yüz dört yüz kişi gruplarla senin vatana girerken askerlerini öldürürken ses yok da şimdi senin askerin bütün Arap ülkelerindeyse
Ben Suriyeli değilim kardeşim. Ben Türk oğlu Türk'üm.
ben ben neyim?
Ne
Ben
Ben de
konuşuyorsun ya?
neyim?
Bana neyi savunuyorsun
Suriyeli olayım.
Ben neyim?
ya?
Ben neyim?
Ben bana neyi savunuyor anlamadım ki ben.
Ya tamam ben oluyorum sen. Ya diyorum ki kardeşim
Yani bu Suriye politikasından karlı mı çıktık diyorsunuz siz?
Karlı mı çıktık
ya
Siz karlı mı
diyorsunuz siz?
ya ya yakın vadede zararlı büyük ihtimale de uzun vadede karlıdır.
çıktık diyorsunuz?
Ya şu andaki öyle.
Bilmiyoruz daha. Daha neticelerini göreceğiz.
Uzun vadede diyorum ben.
Daha neticeleri görmedik abi.
İsrail, İsrail Şam'ı bombalıyor kardeşim. Sen neyden haber veriyorsun?
Ha?
Dün akşam İsrail toprakları
İsrail topraklarını genişletti beyefendi.
Market
E sen de
genişletiyor ya.
fiyatları.
genişlettin.
He?
Sen de genişlettin.
Öyle mi?
Askeri nerede senin?
O orada to- toprak aldık mı biz?
Nerede askerin?
Kalıcı mı gittik oraya?
Askerin nerede senin?
Kalıcı mı?
Orada senin bayrağın dalgalanmıyor mu?
Beyefendi bizim devletimiz kalıcı gitmedik diyor.
Ya bayrağın dalgalanmıyor mu?
Güvenlik için oradayız diyor.
Ba ya neticede oradasın.
Hiç bunlara girmeyin. Hiç bunlara girmeyin.
Ya Suriye'nin toprak bütünlüğüne diyor biz gözümüz yok diyor efendim bizim bizim abi bizim devletimiz söylüyor.
Ya neti Allah Allah ya. Ya bırak o lafları kardeşim, bırak o İsrail ya İsrail girdiği zaman İsrail girdi, Türkiye girdiği zaman
Allah Allah.
Hiç girmeyin.
Türkiye girmedi.
Sen şimdi toprakları genişlettik mi diyorsun?
Kavga oluyor.
İnşallah.
Hükümetimiz öyle söylemiyor.
İnşallah. Ya onların söylediğine bakma.
Hükümetimiz öyle söylemiyor.
Onların söylediğine bakma sen kardeşim. O ne diyorsun?
Abi sen marketlerden konuş.
Ona
Boş ver onlara. Otobüs fiyatlarından konuş.
Sınırlarımız genişledi mi yani bizim?
Boş ver onları.
ben şahsımca genişledim.
Evet, sınırlarımız genişlemiş.
Genişledim.
Arkadaş öyle
Bak.
Marketler ucuzlasın
söylüyor.
Ya sen bir bak.
ya. Ucuzlasın. En azından paramızı cebimize koyalım.
Ya inanmıyorsun işte. İsrail, bak İsrail için bombaladı diyorsun.
Bir yerde bir köşede birikim yapalım. Onu bile yapamıyoruz yani.
Türkiye girince de Türkiye'yi kötülüyorsun.
Kim kötüledi ya Türkiye'yi?
Ya onu demiyorum, şey olarak diyorum ya, toprak açısından diyorum.
Abi Türkiye'nin orada abi bir sen.
Abla bir şey söylüyor. Abla bir şey söylüyor. Efendim?
Kimin kıyafeti iyi?
Gayet hanımefendi gayet güzel,
Anlamadım ki.
Her neyse.
temiz giyinmiş, evet ne var?
Evet.
Bu kadar niye kötülüyorsunuz?
Market, market fiyatları diyorsun.
Kimi?
Memleketimizi niye kötülüyorsunuz?
Ya abla kurban olayım.
Lütfen yapmayın.
Yok ki.
Yapmayın yani.
Sen git evinde otur, torununu gezdir. Bir şey anlamadın ki.
Öyle yapıyorum zaten.
Ne anladın? Ni, ni, hayır, ne anladın da ne anlatıyorsun?
Ben bir şey anlamadım da. Devamlı Türkiye'yi kötülüyorsunuz.
Ya ben Türk oğlu Türk'üm. Türkiye'yi niye kötüleyeceğim ya?
Abi yaşlı insanlar bu kadar şey yapma ya.
Ya benim gidecek yerim mi var başka?
Market fiyatlarına gelelim.
Abi lütfen ya. Aa, abi
Allah Allah subhanallah.
Türkiye'yi kimse kötülemiyor.
sen de bir denge, abi dengeni muhafaza et ya.
Abi,
Bir denge.
abi sen de elli yaşından sonrakilerle bizi muhatap etme abi.
Abi sen lütfen abi ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Abi siyasete girdiği zaman milleti kötülüyorsun oluyor.
Bu mudur abi yani?
Gerek yok.
Olabilir.
Girme bunları, boş ver.
Aynı düşünmeyebiliriz de. Yani bu kadar agresifleşmeye gerek yok. Şarkı mı söyleyeyim illa ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Hakkınız varsa, söyleyecek bir şeyiniz varsa konuşabilirsiniz. Beyefendi çok güzel bir şey söylüyor.
Sakin sakin herkes fikrini söylesin ya.
Siyasete girince bak hanımefendi hiçbir şey bilmediği halde geldi biz milleti kötülüyoruz sanıyor. Öyle bir şey yok. Kıyafetim düzgün. Kendime bakarsam herkes düzgün. Kıyafeti kötü olan var mı? Yok. Ama cebine bakacaksın. Cebinde kaç param var? Hiç param yok. Benim beş kuruşum yok. Akbil'im var, içi sıfır. Hiçbir zaman dolmadı. Akbil yirmi yedi lira.
Sultanbeyli'de oturuyorum. Samandıra'da metro yapılmış. En en önce Sultanbeyli'deki yapıldı. Ama Samandıra'daki açıldı, Sultanbeyli yapılmadı. Neden? İnsanlar oradan oraya akbil bassın. Samandıra metroya git, akbil bas. Ne yapıyor insanlar? Metroyu binmek istemiyor. Metroyu şu anda kimse kullanmıyor. Çoğu kişi kullanmıyor. Neden? Çip bastığı için. yirmi liradan çip bastığını düşün. E bu sefer ne yaptı? Otobüsleri biraz iptal ettiler. Herkes metro kullansın. Sen metronun fiyatını düşün. Herkes metro kullanır. Neden insanlar uzun yol gideceğine kısa yol gitmesin? Market fiyatlarını da düşür. Marketten hiçbir şey alınmıyor. Pazardan hiçbir şey alınmıyor. En ucuz neresiydi? Pazardı. Pazardan hiçbir şey alınmıyor. Hiçbir şey. Şimdi en pahalı pazar oldu. Marketten hiçbir şey alınmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Kadın hakları desen hani nerede kadın hakları? Lafa geldim mi ben kadın hakları. Nerede kadını?
Toparlayalım, hanımefendi konuşacak.
Öyle. Market fiyatlarını
Teşekkür ederim.
Mutlu azınlıklardan birisini getirdim.
düşürsün o kadar.
Nereden?
Mutlu azınlıklar.
Mutlu Azınlık. Buyurun. Kimdir Mutlu Azınlık?
Ya tabii ki mutlu değiliz.
Hı.
Her şey çok e, fazla yüksek fiyatlı. E, gelirlerimiz o derecede artmıyor. Yani iş açısından baktığımızda hepimiz zor durumdayız. E, emekli olanımız var. Emekli maaşları zaten belli. E, faturalarda çok ciddi zamlar var. E, ge- gelenle gider birbiriyle uymuyor. Mutlu muyuz sizce?
Peki bunun sebepleri ne sizce? Niye bu hale geldi?
E,
Sebebi nedir?
Ben sana söyleyeyim, sebebi dükkan sahipleri insanları kazıklıyorlar artık. Dükkan sahipleri kazıklıyorlar.
Kazıklıyorlar, kazıklıyorlar. Tamamen kazıklıyorlar.
on lira maydanoz burada yirmi lira. Dükkan sahipleri yapıyor. Gidiyor oradan Rami'den alıyor on liraya, geliyor burada otuz liraya satıyor. beş liraya alıyor, elli liraya satıyor.
Bu ekonominin bozuk olmasını dükkan sahiplerine mi?
Dükkan sahipleri, dükkan sahipleri.
He, anladım. Bak dükkan sahipleri, adam olun. Rami'den on liraya alıp gelip burada bize elli liraya satmayın. Bu ekonominin içine etmeyin. Mehmet Şimşek saçlarını döktü ekonomi düzeltmek için. Hep siz bozuyorsunuz.
Mehmet,
Tayyip Erdoğan tarafından denetleme yok.
Mehmet Şimşek sizce düzeltti mi?
Denetleme yok, sahipsiz.
Mehmet amca.
Zenginden yana denetleme yok.
Bak dayı bir dakika. Dayı bir dakika. Hanımefendiye saygı ya. Ya, ya bana saygısızlık yap ama hanımefendiye saygı göster.
Denetleme yok.
Tamam, devleti yönetenler bir marketlere insinler. Verdikleri maaşlarla geçinebiliyorlar mı? Kendileri bir geçinsinler. Ondan sonra konuşsunlar. Hep halktan bir şeyler bekliyor. Birazcık kendileri yapsın.
Peki beyefendi bir şey söyle, hani dükkan sahipleri dediniz ya. Şimdi bir şey merak ediyorum.
Bet merak.
Sakin sakin, tamam mı abi? Bundan dört yıl önce, beş yıl önce bu dükkan sahipleri aynı dükkan sahipleriydi.
Ha.
Mesela, mesela bir litre süt üç lira yirmi beş kuruştu.
Evet, tamam, tamam. Tamam, evet.
Zam geldiği zaman üç lira otuz beş kuruş oluyordu.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Gel gel, gaz kalmadı, gel gel.
Evet, evet.
Gel, gaz yok, gaz kalmadı, gel.
Onun kafası.
Gel buraya gel.
Bu, e, e, evet.
Tamam da abi, bırak ya, bırak be abi.
Sen insanları kafaya takarsan oho.
Bak. Bırak, bırak abi.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen dükkanına otuz milyara kira verirsen dükkan sahibi de bana bir çorba seksen lira olur mu? Ben aşçıyım. Bir çorba seksen lira olur mu? Bir makarna yüz otuz milyon olur mu?
Evet.
Bir tabak makarna. Yuf!
Evet.
Tane olacak köfte, dünya para. Ne maliyeti ne bunun?
İşte abi ben geçen bak geç bak bak abi bak abi.
Şimdi kim kim kimi kazıklıyor? Dükkan sahipleri.
Abi bir dakika bak.
Ha.
Şimdi şurada kahve içiyorum. Geçen sene bir kafe latte seksen lira.
Tamam, evet. Evet tamam.
Şimdi git en az yüz elli lira.
E tamam, neden oldu bu?
Şimdi ben adama diyorum ki niye diyorum bu yüz elli lira oldu? Benim diyor kiram yüz bin liraydı, şu an üç yüz bin oldu diyor.
E tamam işte ben de diyorum hem mal sahipleri hem dükkan sahipleri ikisinin arasında.
Hep bu kiraya verenler yüzünden.
Ya ikisinin arasında bunlar.
He, mal sahipleri yüzünden.
Bunlar ikisinin arasında bunlar. Bunlar ikisinin arasında. O yüklüyor, bu da yüklüyor. Oradan getiriyor, beş liraya alıyor. İkisinin arasında bu sorun.
E, ev, ev, ev fiyat, konut fiyatları da arttı böyle mesela.
Bunların arasında.
iki üç bin lira kira öderken iki üç bin lira kira öderken şimdi yirmi yirmi beş bin lira kira ödemeye başladık.
Emlakçı.
O da ev sahipleri.
Tamam işte. E, bunların ikisinin arasında.
He?
Mal sahibinden dükkan çalıştıranın arasında halk sürünüyor. Ya ben bile garibanlıktan yetişmiş.
Kim süründürüyor bu halkı işte? Bu ev sahipleriyle dükkan sahiplerim işte.
Tabii ne onlar yapıyor.
Ya denetim yok, denetim yok. Tayyip zenginlerine
Ömer amca.
Bak bak bak
bir şey yapamıyor.
Ya bir cevap versin.
ne, bak ne, ne güzel ne güzel konuşuyor.
Emekliyle uğraşıyor, asgari ücretliyle uğraşıyor.
Ömer amcaya bak, Ömer amcaya bak, Ömer amcaya bak.
A- asgari ücretliye gücü yetiyor, emekliye.
Bak bak konuş, konuş konuş. Bak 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 bak.
Zengine gücü yetmiyor.
Bak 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 bak.
Denetim yok. Vergi memurları görev yapmıyor.
Aferin.
Ama burada kahvede oturuyorlar.
Bak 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 konuş.
Yetmedi mi bugün? Bu ekrana girdin yetmedi mi?
Ben sana bırakıyorum.
Bir dakika şimdi, bir dakika. Ben şerefsiz bir adam mıyım?
Estağfurullah.
Bir dakika. Söyle.
Bana yaptıkların artık herkesi konuşturuyorsun.
Söyle ben, ben şey, ben şerefsiz bir ben şerefsiz bir adam mıyım?
Beni konuşturmuyorsun. Buradaki dinleyenler yorumunu yapsın.
Soruma cevap. Soruma cevap ver.
Şerefli misin, şerefsiz misin yorumunu yapsınlar.
Sen, sa, sana göre şerefli miyim?
Bana gelende konuşturmuyorsun.
Sana göre şerefli miyim, şerefsiz miyim?
Sen kırıtıyorsun, milleti birbirine düşürüyorsun, gaza getiriyorsun.
Ya sen, sana göre şerefli miyim, şerefsiz miyim? Ya şerefli miyim, şerefsiz miyim?
Kimden para alıyorsan o, kimden para alıyorsun onu konuşuyorsun.
Ben, ya ben, soruma cevap ver soruma.
Buradaki adamlar yorumunu yapacak.
Ben şeref, ya ben şerefli miyim, şerefsiz miyim?
Buradaki adamlar yorumunu yapacak. Buradakiler yorumunu yapsın.
Diyemiyorsun bak diye.
Şereflidir, şerefli.
Ya, bağır şeref.
Ben de namuslu şerefliyim.
He?
Fakirim ama namuslu şerefliyim. Ben de namuslu.
Vallahi kusura bakmasın.
Ben şerefsiz miyim? Söyle ben şerefsiz miyim?
Onun cevabını vereyim. Sen
Han, hanımefendiye saygı.
Söyle ben şerefsiz miyim? Sen de bana söyle ben şerefsiz
Hanımefendiye saygı.
bu konuya çok güzel.
miyim?
Sen şerefsizsin. Bak ben ne güzel söyledim.
Şerefsiz mi? Sen de şerefsizsin o zaman.
O zaman benim yanımda ne işin var? Ben şerefsizsem benim yanımda ne işin var? Niye benim götümden ayrılmıyorsun?
Haksızlık yapıyorsun.
Ben şerefsizsem, ben şerefsizsem benim götümden niye ayrılmıyorsun?
Adaleti savunuyorum. Doğruya doğru, yanlış ya yanlış yapmaya geliyorum.
La yürü. Abi hanımefendiye saygı.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış.
Hanımefendiye saygı. Sus. Bak hanımefendi konuş.
Sana iade ederim, şerefsizsin.
Sen şerefli bir insan olduğun için, bana göre şerefli bir insansın.
Şerefsizsin, sana iade ediyorum.
Şerefli olduğun için bu kadar insanın hakkını savunuyorsun, gelip burada yayın yapıyorsun. Bizim sesimizi duyurmaya çalışıyorsun. Allah senden razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Buyur. Bak hiçbir zaman için şerefsizlerin peşine düşme. Tamam.
Ben sana demedim ama sen bana dedin.
Şerefsizlerin hiçbir zaman hiçbir zaman şerefsizlerin peşine düşme.
Şerefsizsin ki karşıdakine diyorsun. Benim ne şerefsizliğim var? Sana herkes diyor, kırıtıyor, kırıtıyor milleti birbirine.
Şerefsizlerin peşinden gitme.
Ben şerefsizlerin peşinden gitmiyorum.
Şerefsizlerin peşinden gitme.
İmamoğlu şereflidir, dürüsttür, gençtir, Cumhurbaşkanı olacak. Şerefsiz değildir.
Biz böyle bir ülkede yaşıyorsak eğer daha fazlasını da görüyoruz yani.
İmamoğlu'nu ima ediyorsun. İmamoğlu şereflidir. Ölümüne kadar İmamoğlu. Allah belanı vere, Allah belanı vere, Allah belanı vere.
Ülkede o kadar cahil insanlar var ki aklını
Abi oraya gidiyorum, oraya geliyor. Buraya geliyorum. Bu... Abi alışı döveyim mi ya abi ya? Abi döveyim mi? Ne? Abi kurtuluş yok, anla artık yani.
vermeyecek, konuşturmuyorsun, susturuyorsun diyorlar.
Mikrofonu bırakıp gidiyorum yani adama.
Verince de hakaret ediyorlar.
Yani oraya gidiyorum. Ben şerefsizmişim. Ben bana siktir çekiyor. Sana bir yerde yaptırmayacağız. Eminönü'nde seni dövdürttük falan filan bilmem ne. Yine geliyor dibime giriyor. Ünlü olmak istiyor abi adam. Yani ne yapayım?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şey, ağzımızda bir şey vardı ama unuttum ben sana bir şey diyecektim.
Söyle abi. Ne diyecektin abi?
Aklıma gelmiyor.
Baksana unutmuş. Dediği, dediği kelimeyi unutmuş.
Gelirse söylersin abi.
Aklına gelince söyler.
Yok, ben bir daha gelemem buraya.
Yo yo şu an, şimdi şu an gelirse aklına söylersin abi, tamam.
Hakkını savunabilirsin, konuşabilirsin.
İyi bir şey miydi kötü bir şey miydi onu söyle.
Kötüdür.
Benim, benim için. He benim için değil. Yani olay kötü bir olaydı. He peki. Tamam.
Hani siyasete girince kavga çıkıyor. Herkes hakkını savunsa buradan.
Siyasete girme.
Herkes mantığını mantığını savunsa.
Evet iftara davet alıyorum. Bir saniye bir saniye lütfen. Alo. Canlı yayındayız. Geliyorum tamam.
Bir şey söyleyeceğim, zamanınızı fazla almayacağım. Siyasete gelince herkes konuşuyor. Mikrofon uzatılınca neden herkes bakıyor bir kez? Bir Allah'ın kulu gelip de konuşmuyor, hakkını savunmuyor. Ama kendi aramızda bu mikrofon olmasın, kamera olmasın. Herkes birbirine gayet güzel konuşuyor. Otobüste bakıyorum.
İşte çekiniyor artık insanlar.
Yok, çekilmesi değil.
Çekinmiyor.
İnsanlar linç edilmekten korkuyorlar.
Linç edilmekten. İşte çekinmek değil mi o yani?
Gerçekten öyle. Çekinmek de ayrı bir konu. Şimdi adam bir şey söylüyor, ta nereden nereye gidiyor? Ortalığı karıştırıyor diyor sizin için. Ortalığı karıştıran kendisi, nereden nereye gidiyor? Parti tutuyorsan git partine ona oy ver. Herkes özgürdür, istediğine oy verebilir. Mesela ben hiç kimseye oy vermedim. Bu kadar insanın günahına girmedim. Kim hak ediyorsa ona verin. Bizim oya falan ihtiyacımız yok ki.
Evet. Teşekkür ederim.
Yok yani.
Asgari ücrete bak, verilen maaşa bak. Rezil bir ülkedeyiz yani.
Maalesef.
Keşke eskisi gibi.
Çözüm, çözüm ne? Çözüm.
Çözüm onları kendisi üretecek. Keşke eskisi gibi olsaydık. En azından bize tabii ki de iyi.
Eski daha mı iyiydi yani?
beş liraya bir şey alıyorsun. Şimdi beş lira burada tenezzül edip almıyorsun. Ama o iki yüz olsa hemen eğilip alırsın. Öyle değil mi?
Dilenci elli lira veriyorsun almıyor ya.
Evet.
Yere atıyor.
Dilenciler daha iyi bir kazanıyor.
Artık demir parayı dilenciler almıyor mu?
elli liraya almıyor, elli liraya.
Olmuyor. <laughs>
Kaçı?
elli liraya almıyor.
elli lira.
Almıyor.
elli lirayı ufak mı karşılıyor?
Gerçekten almıyor. Tabii ki de.
Çorba hiç olmuyordu bunda, çorba olmuyor.
E doğru söylüyor. İçilir mi abi? Çorba içilmez elli liraya.
En iyisi, en iyisi biz ne yapalım? Çalışmayalım. Evde çorba yapalım. Çorba daha pahalı. Yapalım, satalım. Daha mantıklı.
Kim alacak ki sizden?
Bedava verelim.
Ha bedava da.
Parayı boş ver. Parayı ne yapalım?
Sermayeyi nereden bulacaksın?
Boş ver.
Bedava çorba dağıtılmaz ki. Bak böyle
Çalışırsın, gidersin, aç insanları doyursun. O kadar dışarıda aç insanlar var.
Tamam.
insanları doyurmak zor.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ama geri kafalı bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
O bir gerçek. Buradan gördünüz yani hemen kavgacı. Bu insanlar şiddete meyilli, hemen kavgaya giriyor. İnsan gibi konuşan bir Allah'ın kulu çıkmadı. Bir Allah'ın kulu yok. Az önce hanımefendi güzel konuştu. Beyefendi de güzel konuştu. Öbürleri hep kavga, bağırış, çağırış.
En fazla şiddeti de kad- kadınlar görüyor ama.
Kamera olması. Tabii ki ama erkekler de şiddet. Lafta şiddet, hakaret de.
Kadınlar daha çok.
Erkeklere hakaret de bir şiddettir. Hep kadınlar şiddet görüyor diye değil. Erkekler de şiddet görüyor.
Bak adaletli konuşuyor işte hanımefendi.
Evet, adalet.
Ama daha çok kadınlar görüyor.
En çok, en çok.
Adaletli konuşuyor. Hayır, erkeklerin hakkını da savunuyor yani. Tebrik etmek lazım
Tabii ki de.
Erkeklerin hakkını savunmuyor.
yani.
Benim babam da çalışıyor, annem de çalışıyor. İkisi de eşit çalışıyor. Ama ne oluyor? En çok burada erkekler yoruluyor.
Kim eziyet görüyorsa onun arkasında durmak lazım diyorsun.
En çok erkekler yoruluyor. En çok erkekler. Erkekler neden yoruluyor? Kazandığını karısına veriyor.
Çoluğuna çocuğuna yani. Değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Ailesine yani.
Tabii ki de.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki sağ olun.
Çok yorulan az maaş alır, az yorulan çok maaş alır. Değil mi?
Sadece market fiyatları denetlensin. Gerçekten bunu istiyorum. Market. Zabıta dediğim gibi çok güzel bir şey söyledin. Alıyor buradakini, zarar veriyor.
Tamam hanımefendi de denetledik. Gittik markete denetledik. Fiyatların yüksek olduğunu gördük. Ne yapacağız?
Neden ceza yazmıyorlar?
Yazıyorlar.
Yazmıyorlar.
Yazıyorlar ama bir milyon ceza yazıyorlar.
Yazıyorlar mı?
Adamın on beş bin tane şubesi var. Süte bir lira koyuyor. Efendim o bir süt, sadece bir üründen o kesilen cezayı bir üründen çıkartıyor ya. Bu ceza mı yani bu?
Asgari ücreti aynen doğru söylüyorsunuz.
Bu ödül. Bu ödül.
Asgari ücrete bir kere zam geliyor. Maşallah herkes yarın farklı fiyat, bugün farklı fiyat.
Nasıl büyüdü bunlar bu kadar? on bin on beş bin şubelere ulaştılar. Nasıl ulaştılar?
Hak, haksızlık yaparak, haksız kazanç.
He? E kim göz yumdu bunlara?
İşte göz yuman şimdi konuşsam linç edileceğim. <laughs> Siyasete hiç girmek istemiyorum.
BİM'ler açılmadan önce kredi kartı yoktu o kadar.
Bakkalı öldürdüler. Adam esnafı suçluyor burada. Lan bakkalın öldüğünden haberi yok. Bakkala Fatiha okuyalı yıllar oldu.
Evet. Çok doğru söylüyorsun.
Artık veresiye defteri açan bakkalımız kalmadı.
Doğru söylüyorsun. Artık veresiye yok.
Evimizin, evimizin anahtarını bakkalımıza bırakır giderdik.
Ben bakkaldım işte.
Manavımıza bırakır giderdik.
Evet.
Şimdi BİM'e, A yüz bire, şoka sen evinin anahtarını bırakıp gidebiliyor musun?
Doğru söylüyorsun. Tabii ki de hayır.
Şuradan iki ekmek ver de yarın getireyim diyebiliyor musun?
Önceden oluyordu, şimdi yok.
Ben bakkalım.
Yok ettiniz.
Aynen.
Ben bakkallık yaptım işte. Kapattım. Hastaneye gidecek, bakkaldan para alır.
Ondan sonra esnaf suçlu.
He.
Ne diyor? Esnaf suçlu.
Hastaneye gidecek, bakkaldan gel para al.
Ekonomiyi esnafımız bozdu.
Faturamı yatıracağım, gel bakkaldan para al. Ondan sonra dediğin gibi bazı şeyleri veresiye al. E, BİM'e gidiyorsun, bir tane sakız verse ya sana.
Yok vermez oğlum.
Esnaf da e, esnaf da bu ekonomiden zaten şey yapıyor. Onlar bizim hakkımızı yiyorsa biz de milletin hakkını yiyoruz. Yani herkes bizim hakkımızı yiyor. Herkes yiyor.
Haram olsun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Haram olsun. Hiç kimseye de hakkımı helal etmiyorum. Haram zehir zıkkım olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler.
Evet, iyi günler.
Peki, sağ olun.
Mesai bitti galiba.
Kolay gelsin.
Yeter.
Adam size çok özür dilerim. Şerefsiz diyor.
Onun partisini övmediğim için, onun hakkını savunduğum halde bana küfür ediyor.
Ha. Eğer siz ha, eğer siz burada onun partisini korumuş olsaydınız siz o adamsınız ya. Bir tanesiniz. Ama onu da yayınlayın, orayı kesmeyin ki ne olduğunu görsün. Herkes görsün.
Ya tabii ki, ki niye keseceğim hanımefendi?
Herkes görsün.
Niye keseceğim?
Herkes görsün.
O karşı partinin yolsuz olanlarını geliyor sıralıyor. O öbürünü sıralıyor. Ben de diyorum ki hepsinin Allah belasını versin diyorum.
Burada hepsi eşit.
Sen de bela amin de diyorum.
Bütün partiler de eşit.
Ben amin demem diyor. Daha ne diyeyim ben?
İşte.
Kendi hırsızına Allah belanı versin dedirtmiyor.
Teşekkür ederim. Aynen, aynen. Bir de şuna cevap vermedi.
Ne diyeyim ben? Ne diyeyim ben ya?
Ben şerefsiz miyim dediğim halde bile cevap vermedi. O zaman konuşmayacak burada. Hakaret edilmeyecek. Allah razı olsun.
Ha, ettiği halde ben soruyorum. Bana dediği halde ben, bana dediği halde ben sor.
Yine burada ne işi var?
Ben sordum.
Dediğiniz gibi burada niye duruyor?
Ya kırık, kırık işte, kırık.
Niye dinliyor? Niye dinliyor?
Gerek yok. Ciddiye alma.
Allah razı olsun. Bu kadar kişinin hakkını savundunuz, konuşturdunuz.
Ciddiye alma.
Sesimizi duyan olursa bilmiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yeter. Hadi iyi hayırlı iftarlar hanımefendi.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki.
Sağ olun.
Siz ayrılmak istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok ayrılması değil ama bu ülkenin gerçekten gidişatı yok. Vallahi yok. Ben böyle bir ülkede yaşamak istemiyorum artık.
Olur inşallah. Olsun diye mücadele ediyoruz efendim.
Vallahi bu ülkede yaşanmaz yani.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rezil bir ülkedeyiz.
Sağ, sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Ha?
Kim?
Suriyeliler.
Buraya geliyor.
E kaçırlar da.
Biraz önce döndüler dediler abi.
Dönecekler ama biz misafir ediyoruz.
Yani
Dönecekler, vakti var.
dönmemişler daha işte. Ha, dö- hayır döndü diyenler var ama e, benim tahminlerime göre ço ço çoğunu kim ülkeyi sevmiyordur sizce?
Daha yarısı dönmüyor. Tam ha dönecekler. Şimdi bu ülkeyi sevmeyenler o tür şeyler şaibeli konuşuyor. Sevmiyorlar ya.
Kim işte sevmeyen kim?
Kim işte şimdi mesela diyor ki terör bitmesin yok falan öldürdüler filan öldürdüler aman aman aman. Bunların nasıl bir zihniyeti var anlamadım.
Kim işte onlar abi, ben anlamadım ne dediğini.
Onlar mı?
Yuvarlak konuşuyorsun ha. Gizemli konuş.
Ya C H P'liler ne diyeyim açık aynen aynen aynen.
He, C H P'liler. He, C H P'liler.
Terör bitse onlar bitmez. Bu Türkiye'de C H P olduğu sürece terör bitmez.
Onlar mı terörü destekliyorlar?
Aynen aynen.
He?